Selam, bugün çok enteresan bir hayatta kalma kiti inceleyeceğiz. Kutu çok basit bir şekilde açılıyor. Zaten bir sardalya kutusu. Kutu açılır açılmaz bizi bir tamir bandı karşılıyor. Buna duct tape bant da diyorlar. İkinci ürün olarak bizi keskin bir jilet karşılıyor. Burada elimde çorba yapmak için bir tavuk bulyon var. Su geçirmez kilitli bir naylon torba. Bu da gerekli ekipman. Mumlu karton kibritler karşılıyor bizi yine. Yağmurlu havada ve rüzgarlı havada bunlar yakması kolay. Bir paket çay çıkıyor. Bunu da demleyip içmeniz için koymuşlar. İnce metal teller, barınak yapımında kullanabilirsiniz. Mumlu dikiş ipi yine çok amaçlı ürünlerden bir tanesi. Mumlu ahşap kibritler, bunlar hem uzun süre yanıyor hem de ıslanmasına rağmen yanmaya devam edebiliyor. Herhangi bir şekilde etkilenmiyor. İpler, 2 adet ateş başlatıcı, sakız, çiğnemek için veya tamirat için, çay ve enerji için şeker, bir adet pastil ya da nane şekeri, ataşlı kalem yine birçok işinizi görür. İşaret bırakmak için notlar alabilirsiniz, kağıdı üzerine yapıştırabilirsiniz. Bir adet işe yaramaz bir pusula, bozuk olma ihtimali çok yüksek. Hem barınak yapımı için hem de ocak yapımı için çiviler. Çengelli iğne. Tabi dikiş iğnesini de unutmamışlar. 2 adet sağlam balık iğnesi. Alkollü mendil. Çok sağlam bir düdük. Paket bağı. Hayatta kalma kitapçığı yine içerisinde çok önemli bilgiler barındırıyor. Boş bir A4 kağıt. Kağıt sinyal aynası. Doğada kaybolduğunuzda bununla işaret verebilirsiniz. Son olarak yara bantları.